Cevizde T göz aşı yapacağım. Önce bize ne lazım? Bir tane bıçak, göz aşı bıçağımız, bir tane aşı bağımız, bir tane de böyle dolgun pişkin gözümüz. Şimdi şuradan bir göz alalım önce. Görüldüğü gibi gözümüz bu şekilde çıktı. Bir dakika efendim. Şimdi anacımızı şuradan yapalım aşımızı, bakın. Buradan yukarıdan aşağı doğru bir çiziyoruz. Burayı da böyle kaldırıyoruz. Burayı da böyle. Hepsi bu. Saralım şimdi. Şu kabuk kalksın da sıkıntı yok arkadaşlar. Onu endişe etmeyin. Kabuk kalkarsa falan böyle. Ne kabuğu kalktı, ne olacak, gitti, vah tühe gerek yok. Zaten o kabuk gözümüzün dışında. Bizim burada önemli olan gözümüz arkadaşlar. Şu gözümüzü sarmıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi sardık. Bu aşı bağımızı on gün sonra gevşeteceğiz. Tekrardan saracağız. yirmi gün oldu mu tamamen alacağız. Şimdi bazen gözlerimiz ilkbaharda uyanır. Bazen hemen uyanır. Şimdi bu tuttuğu zaman yaprak sapı kendisi kurur düşer. Ondan sonra aşımız da yirmi günde açmaya başlar. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.